2025 kuşlarımla nasıl geçti? Ocak ayında Pamuk ilk kuluçkadaki iki yavrusunu kaybetti. İkinci kuluçkadaki yavrular da yumurtadan çıktı. 3 tanesi hayatta kaldı. Kuluçkada oldukları için hırçınlardı, bu yüzden şaşkına saldırdılar. Kanamasını zor da olsa kontrol altına aldık. Şubat ayında yeme düşen yavruları ayırdım. Annesi Herkül'ü beslemedi. Bu sebeple Herkül'ü elle beslemeye başladık. Ve sonunda Herkül de Mart ayında yem kırmaya başladı. Nisan ayında YouTube'a ilk videolarımı yüklemeye başladım. Nisan ayının sonlarında yavrularımız suyla tanıştılar. Mayıs ayında şaşkının kursağında 3 parça kist olduğu keşfedildi. Haziran ayında yavrularımız marulla tanıştı. Ağustos ayında kartopuyu sahiplendirdiğimiz için kuşların odasını değiştirdik. Ancak sahiplendirdiğimiz yerden kartopuyu geri aldık. Eylül ayında yıllık izindeyken memleketimde yabani bir kuşa baktım. Ekim, Kasım ve Aralık aylarında kuşlarımın arasında ufak çaplı tabii ki kavgalar oldu. 2025 bizim için bu şekilde geçti.